Ödem nedir? Ödem neden olur? İşte ödem atmak için doğal çözümler. Sebepsiz yere el, ayak ve karın benzeri birçok bölgede meydana gelen şişlikler çoğu zaman ödem olarak isimlendirirler. Özellikle sıcak ve neme bağlı olarak yaz günlerinin çilesi olan ödem nasıl ve neden oluşur? Vücuttaki ani ve aşırı şişkinlikler çoğu zaman ödeme bağlı olarak ortaya çıkar. Tuz ve su tüketimiyle yakından etkili olan ödemin asıl problemi nedir? Adeta pompayla şişirilmiş gibi duran ayak ve ellerin şişliğini indirmek için nasıl beslenmek gerekir? Ödem hangi hastalıkların getirisidir? En genel tanımıyla vücudun bazı bölgelerinde meydana gelen şişliktir. Bilimsel açıklaması ise deri ve diğer dokularda hücreler arası mesafede normalde bulunmaması gerekenden daha fazla sıvı bulunması şeklindedir. Ödem genellikle eklem bölgelerinde yani ayak, bacak, el, kol ve bileklerde görülür. Gözle en çok şahit olunan bu bölgelerden ayrıca vücudun iç tarafında da yani kan damarları, hücreler, hücreler arası mesafe, beyin omurilik mesafesi, karın boşluğu, akciğer, kalp zarı gibi bölgelerde de görülebilir. Kişiler bu şişlikleri genellikle kilo alımıyla karıştırırlar. Sabah ve akşam tartılmak arasındaki uçuk farklarının sebebi genellikle ödemdir. Ödem, vücuttan atılamayan suların eklemlerde kendine yer bulmasıdır ve ani kilo değişimine sebep olabilir. Ödemin birden fazla sebebi vardır. Kadınların hayatını olumsuz yönde etkiler. Yolda yürümek, ayakkabı giymek, adım atmak, hatta nefes almayı bile zorlaştıran ödemin pek çok sebebi vardır. Bunun başlıca sebepleri tuz, su tüketimi, hava değişimi, kadınların regl dönemi, çeşitli hastalıklar, aşırı kilo ve benzeridir. Hareketsiz bir hayat sürmek, ofiste saatlerce oturmak, spor ve yürüyüşten uzak kalmak ödemin en büyük sebeplerindendir. Hareketsizlik beraberinde kan dolaşımı yetersizliğini getirir. Kan dolaşımı olmaması da metabolizmanın yavaşlamasına davetiye çıkartır. Böylece hareketsiz olan bireyde özellikle ayak ve bileklerde su toplanmalarına ve şişkinlikler baş gösterir. Bireylerin farklı bir yere gitmeleriyle en çok şikayet ettikleri şeylerden biri ödem şişkinlikleridir. Aynı zamanda havaların ani soğuk sıcak değişimleri de vücudun ödem toplamasına sebep olabilir. Çok fazla tuz tüketmek, tuz oranı yüksek olan soda ve maden sularını içmek gibi birçok faktör ödemin en büyük sebeplerindendir. Vücutta su tutmaya sebep olan tuz ödemin en sevdiği zehirdir. Bu sebeple tuz tüketimine dikkat etmek ödemi azaltacaktır. Günlük yeteri miktarda suyun dışında fazladan içilen su da böbreklerden süzülemez ve damar içi sıvının damar dışına sızmasına yani ödeme neden olur. Bilinmelidir ki her şey gibi suyun da fazlası zarardır. Hamilelikte hormonal değişiklikler nedeniyle vücudun su tuz tutması, yaygın ödem ve bacaklarda varisler ve ödem hemen hemen bütün kadınlarda görülür.
Ödemin basit nedenleri olduğu gibi ciddi rahatsızlıkların getirisi de olabilir. Kalp yetmezliğine bağlı olarak ayak bileği etrafında ve bacaklarda, daha sonra kalçalar üzerinde, karın içinde ve daha ileride akciğerde sıvı birikmesine yani ödem oluşur. Böbrek hastalıkları. Böbreklerin kanı yeterince süzememesiyle su birikmesi ayak bileği ve bacaklarda, böbrekten protein kaçağı durumunda ayak bileğinde, özellikle de sabahları göz kapağı etrafında ve yüzde ödeme neden olur. Varisler. Bacak damarlarında kan dolaşımını engelleyen varisler bu bölgelerde ödem oluşturabilirler. Meme kanseri. Meme kanseri ameliyatı sonrasında kollarda ve tiroid bezi yetersizliği olanlarda vücudun genelinde ödem oluşabilir. Romatizma. Özellikle iltihaplı gelişen romatizmada yumuşak doku eklem bölgelerinde ödem oluşturabilir. Ödemi önlemek için bunları yapın. Yemekleri az tuzlu yapın ve ekstra tuz ilavesi yapmayın. Aşırı tuz içeren soda, maden suyu ve turşu tüketiminden kaçının. Şekerlerden uzak durun. Çünkü şeker aşırı su tüketimine neden olur ve böbrekler ihtiyacından fazla suyu süzemez. Bu sebeple su vücutta hapsolur. Asitli ve aşırı şekerli yiyecekler, aşırı demli çay, kahve ve kafeinden uzak durun. Bunun yerine su, tuzsuz ayran, süt ve bitki çayı için. Karbonhidrat tüketimini en aza indirin. Bunun yerine ara öğünlerde yoğurt ve kefir tüketin. Kaliteli uyku uyumuna özen gösterin. Günde en az 7-8 saat uyuyun. İdeal kilonuza inin. Fazla kiloda damarlara baskı yapar ve dolaşımı yavaşlatarak ödeme neden olabilir. Posalı yiyecekler tüketmeye özen gösterin. Kepekli gıdalar, kabuklu sebze ve meyveler metabolizmayı hızlandıracağı gibi ödemin atılmasına neden olur. Kiraz, ananas gibi meyveler ve yeşil yapraklı sebzeler metabolizmayı hızlandırır ve ödemi atar. Ödem atmaya yardımcı olacak bitki ve meyve çayları adaçayı, ıhlamur, yeşil çay, kantaron otu, anason, biberiye, rezene, nane limon gibidir. Bu çaylar idrar söktürücü özellikleriyle ödem atımına yardımcı olurlar. İşte ödem atıcı maydanoz kürü. Bir demet maydanozla 2 salatalık ve bir orta boy havucun suyunu çıkartın ve karıştırın. Daha sonra içine bir çay kaşığı taze zencefil rendesi ekleyin. Günde bir iki defa tüketin.